Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine dünyanın en kolay tatlısını paylaşacağım. Ben bu tarifi yapmayı gerçekten çok seviyorum. Böyle dar zamanlarda, acil durumlarda o kadar kurtarıcı oluyor ki sadece beş dakikada bütün malzemeyi koyuyorsunuz, karıştırıp pişiriyorsunuz ve sonrasında ortaya harika bir tatlı çıkıyor. Her- Herkesin çok beğendiği, çok hafif ve harika bir tatlı. Tavuk göğsü tatlısını bu defa birazcık farklı hazırladım ve gerçekten harika oldu. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Tavuk göğsünü bu defa nasıl hazırladığımı buyurun hep birlikte izleyelim. Tatlımı yapmaya başlıyorum. Öncelikle tencereye üç yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Tereyağı ve unu kavurunca çok daha lezzetli oluyor ama ben bu defa çok kavurmayacağım. Çok az kavuracağım. Hemen altını açıyorum. Tereyağı eritiyorum. Eriyen tereyağının üzerine iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı unu ekliyorum ve kavuruyorum. Benim en sevdiğim tatlı, daha önce de paylaşmıştım. Şimdi içerisine ceviz koyarak hazırlayacağım. O kadar güzel oluyor ki kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Önce onu birazcık kavuracağım ama çok fazla renk koyulaşacak şekilde olmasın. Böyle çok hafif kavuruyoruz. Tereyağı ve unu kavurdum. Tereyağı ve unun üzerine tam bir litre sütü boşaltıyorum. Önce biraz karıştıralım. Karıştırarak sütünü ekleyeceğim. Tatlıyı koyulaşana kadar karıştırarak pişiriyorum. Koyulaşınca bir su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Bir paket vanilyam var ve bir küçük kase de dövülmüş ceviz ekleyeceğim. Koyulaşan muhallebinin üzerine bir su bardağı toz şekeri ekliyorum ve birlikte pişmeye bırakıyorum. Karıştırarak pişireceğim ve sonrasında blenderdan geçireceğim. Tatlımın kıvamı oluştu ve şimdi kıvamı oluşan tatlının altını kapatıyorum. Tatlının üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Bir küçük kase de ceviz ekliyorum ve birlikte karıştırıyorum. Bu şekilde hazırladığım tatlıyı fırın kabına boşaltacağım. Borcam kabına da boşaltabilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum tatlımı suyla ıslattığım kabıma boşaltıyorum.
Bu şekilde tatlıyı oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Oda sıcaklığında ılındıktan sonra dolaba kaldıracağım ve dolapta da en az üç dört saat dinlendikten sonra servise hazır olacak. Tatlıyı dolapta dinlendirdim. Şimdi hemen şöyle bakın. Bu şekilde salladığınız zaman tatlı kendini hemen bırakıyor. Çok güzel bir dokusu var. En kolay tatlıyı bu şekilde kesinlikle deneyin diyorum. Hemen servis tabağına şöyle alıyorum. Ve muhteşem tatlımız servise hazır. Üzerine Hindistan cevizi serpiştireceğim. Ve sonrasında servis yapacağım. Tatlımız servise hazır arkadaşlar. Önce dilimleyeceğim. Sonra süsleyeceğim. Hemen şöyle tatlımdan alıyorum. Tatlımız servise hazır. Hemen şöyle birlikte dokusuna bakalım. Zaten dilimi tabağa koyarken görmüştük ama şöyle bakın, gerçekten çok ama çok güzel bir tatlı. Tutmama ihtimali yok arkadaşlar. Garanti her zaman için mükemmel sonuç alacağınız çok güzel bir tatlı. Bu defa cevizli hazırladım. Cevizin tatlıya katmış olduğu ayrı bir lezzet var. Sizler de bu şekilde mutlaka deneyin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.